Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine arkadaşlar çanta sapı yapıyoruz. Yapımı son derece kolay ve düzgün bir model oldu. Şöyle bakın, kıyılarımız düzgün. Arka yüzümüz yine karmaşık değil, düzgün. Şöyle esnediği zaman bile model bozulmuyor arkadaşlar. Bunu ben yünle denedim. Yünle yaptım. Makrome iple de yaptım arkadaşlar. Makrome iple de oldu. 3 numaralı tığ kullandım. Şöyle anti pilling özelliği olan yünlerle yaptım. Şöyle ipimi de göstermek istiyorum. Çok kalın değil, çok ince değil ama dediğim gibi arkadaşlar her iple yapabilirsiniz. Kağıt iple bilmiyorum böyle düzgün görünür mü? Çünkü kağıt ipi biliyorsunuz karmaşık bir ip. Ama makrome iple gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle bir tane sıkılama zinciri çekip sonrasında zincir çekmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir tane daha çekiyorum. 7 zincir çektim. Hemen ilk ilmekten toplamaya başlıyorum. Modelimiz tunus işi. Hep ön yüzünden örüyoruz arkadaşlar. Şöyle 7 tane ilmeği topladıktan sonra şu ilk ikisini birlikte alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu kıyıyı iki ilmeği 6. ve 7.'yi hep birlikte alıyoruz. Bir zincir çektikten sonra şu ortadaki 3 ilmeği birlikte alıyorum. Yine bir zincir çekiyorum ve kalan 2 ilmeğimi geriye alıyorum. Kuruluşu bu şekilde. Şimdi modelin yapımına başlıyoruz. Bir tane kenar ilmeğimden sonra ördükten sonra sıradaki boşluğumuz var, bakın burada. Boşluğun içinden bir ilmek çıkarıyorum. Başını almadan battım, bir ilmek çıkardım. Sonrasında buradaki 3 ilmeğimizi tığıma alıyorum ve içinden ilmek çıkarıyorum. Şimdi tığımın başını bir defa doluyorum ama böyle dolamıyorum arkadaşlar. Bakın, ipi tığımın üstüne alıyorum ve yine buradaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Baştakinden dolamadan ilmek çıkarıyoruz. Sonrakinden tığın üstüne dolayıp bir ilmek çıkarıyoruz. Kıyıda 2 ilmeğim var. Onun birini ördükten sonra diğerini yine şöyle arkasındaki ilmekle birlikte çiftli alıyorum.
Sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi şu ikisini yine birlikte alıyorum. 6 ve 7. ilmek bunlar. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Bu aradaki ilmeğimiz şimdi artık 4 bundan sonra arkadaşlar. Burada kastırmasın diye 3 ile toplayarak başladım. Kıyılardan ilmek çıkardığımız için buradaki ilmeğimiz şimdi 4. Bir zincir çektikten sonra bu 4 ilmeğin hepsini bir defada çıkarıyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum ve kalan 2 ilmeğimi geriye alıyorum. Hemen şimdi devam ediyorum. Tığımda bir ilmeğim var. Şöyle bir tane ördükten sonra yine boşluktan başını almadan bir ilmek çıkarıyorum. Buradaki 4 ilmeğim var bakın. Hepsini birlikte tığıma alıp içinden bir ilmek çıkardıktan sonra ipi tığımın üstüne alıp buradaki yine boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Sonrasında burada 2 ilmeğimiz var. Birini ördükten sonra diğerini şöyle çiftli olarak örüp tamamladım. Yine şu iki ilmeği birlikte kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. 4 ilmeği birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kalan iki ilmeğimi şöyle tek tek topladım. Modelimiz çıktı arkadaşlar. Her sırası birbirinin aynı zaten. Bir kez daha yapalım. Şöyle bakın. Bir ilmek ördüm. Boşluktan başını almadan bir ilmek çıkardım. 4 ilmeği birlikte alıyorum. İpi tığımın üstüne önden şöyle dolayıp bir ilmek çıkarıyorum. 2 tane kenar ilmeğimi ördükten sonra yine geriye toplamaya başlıyorum. İkisini birlikte bir zincir, dördünü birlikte bir zincir ve iki taneyi de şöyle tek tek alıp sırayı tamamladım. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkası da bozuk değil. Şöyle gördüğünüz gibi karmaşık değil, düzgün. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.